Merhabalar hanımlar. Hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar bu güzel tülbentime yeni bir model hazırlayacağım. Hemen şöyle yeşil ipimi iğnemi alayım. Modelimize başlayalım. Evet hanımlar. Şöyle tülbentimin kendi rengiyle alt zürafasını hazırladım. Hemen şöyle modelimi biraz ilerlemiştim. Şöyle hanımlar yeşil ipimi aldım. Burada fil dişi yapacağım. Hemen burada ip eklemeyi göstereyim. Şöyle hanımlar iki tane zürafa yaptım. İpim şurada yetmediği için kestim. Hemen şurada sabitliyorum. Şu diğer ipi de düğümün içine alıp burada sabitleyeceğim. Bu kadar hanımlar. Şimdi şunu yapayım. Evet hanımlar, hemen dibindeki zürafasına iniş yapıyorum. Evet hanımlar, şöyle iki tane fil dişi, hemen şöyle iki tane zürafayla başlıyorum. Hemen ilk yaptığıma geçiş yaptım. Şöyle sayımı biri düşürüyorum. Tepesine sabitliyorum. Bu şekilde. Ben şöyle bir iki tane daha yapayım. Evet hanımlar, modelimin ara yolu için şöyle 3, 6, 7, 8 tane fil dişi hazırladım. Hemen buraya boş zürafalar hazırlayalım. Modelimizi hazırlamak için şöyle 21 tane boş zürafa geçeceğim.
Evet hanımlar, modelin şöyle ara yolu için 21 tane boş zürafa geçtim. Hemen şöyle burada tekrardan fil dişi hazırlayacağım. Hemen şöyle 2 tane zürafayla başlıyorum. Hemen geriye döndüm. Şöyle sayımı 1'e düşürüp tepesine sabitleyeceğim. Evet hanımlar, bu kadarı yeterli. Evet hanımlar, şöyle tekrardan yeşil ipimi aldım. Şöyle ortasını bulalım. 21 tane boş zürafa geçmiştim. Evet hanımlar, 10 tane şu kenarda, 10 tane şu kenarda. Bir tane de hemen ortada kaldığı için onu da şöyle sabitliyorum. Buraya hanımlar zürafamın içine 3 tane minik pırpır hazırlayacağım. Bu şekilde. Bu sesler dışarıdan geliyor hanımlar. Şöyle. Hemen şöyle ilkine geri dönüyorum. Burada hanımlar iki baş artırma yaparak sayımı 5'e çıkaracağım. Şurada ilk artırmamı yapayım. Bu kenarda da yine aynı şekilde şöyle artırmamı yaptım. Şu alttaki ipten şöyle hemen kurtulayım.
Evet hanımlar, şöyle sayımı 5'e tamamladım. Hemen burada hanımlar geri dönünce şu ipimi hanımlar şöyle bir pırpır büyüklüğünde şöyle tuttum. Hemen şöyle diğer baştakine sabitliyorum. Şöyle hanımlar. Hemen burada şöyle bir tane pırpır hazırlıyorum. Hemen diğer başa geliyorum hanımlar. Şöyle artırma işlemi bitti. Azaltmaya geçtim. Şöyle sayım 1 olana kadar devam edeceğim. Yanlardan pırpır hazırlayacağım. Şu ipi fazla bırakmamın nedeni hanımlar şurada bir pırpır görüntüsü oluşturmak. Evet hanımlar, tekrar aynı işlemi yapıyorum. Şöyle düğüm attıktan sonra da ayarlayabilirsiniz. Şöyle sıkmadan bu şekilde ayarlayıp sıkabilirsiniz. Hemen buraya tekrardan pırpırımı hazırlıyorum. Bu şekilde.
Şurada yine pırpırımı hazırlıyorum. Şöyle hanımlar, modelin tasarımı bana ait. Şöyle hanımlar, sonuncuya da geldim. Ve burada bitirdim hanımlar. Hemen ipimi keseyim. Şöyle hanımlar. Tekrardan yeşil ipimi aldım. Şöyle bugün odaklanma sıkıntısı yaşıyorum. Şöyle hanımlar, ilk pırpırıma sabitliyorum. Burada iki tane minik zürafa hazırlıyorum. Şöyle hanımlar, iki tane minik zürafa hazırladım. Pırpır da diyebiliriz hanımlar. Şöyle ilkini geri attım ipimi. Burada bademler hazırlayacağım. Hemen şöyle sayımı 1'e düşürüyorum. Tepesine sabitledim. Bu şekilde. Şöyle hemen bir diğerine geçiş yapıyorum. Bu taraftan hanımlar başlamamın nedeni şu gelen ipin altta kalması için. Tek tek yapmakla uğraşmayalım diye şunları keseceğim hanımlar sonrasında. Şöyle yine aynı şekilde ilkine geri döndüm.
Sayımı 1'e düşürüp tepesine sabitliyorum. Bu şekilde hanımlar. Şöyle sıra sonuna kadar döneceğim hanımlar. Hemen hızlıca hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle hepsini bitirdim. Şu aradaki ipleri hanımlar, şu aşağıdakini tam kök kısmından keseceğim. Bunu da şöyle düğümü birazcık geçecek şekilde keseceğim. Evet hanımlar, şöyle motifimi hazırlamak için diğer rengimi aldım iğneme. Şöyle hanımlar, tepedeki boş zürafaya sabitliyorum. Şöyle hanımlar, şu ipimi şöyle biraz fazla bırakacağım. Buraya sabitledim. Hemen şöyle zürafamın içine 3 tane minik zürafa hazırlayacağım. Hemen geriye döndüm ilkine. Burada hanımlar iki baş artırma yaparak sayımı 5'e çıkaracağım. Hemen şöyle tekrar aynı yere battım. Burada bir tane artırma yapacağım.
Bak. Anne bak.
Evet hanımlar, şöyle sayım 5 oldu. Hemen şöyle tekrardan geri alıp bunu azaltacağım hanımlar. Sayım 1 olana kadar.
Bu şekilde. Şöyle hanımlar sonuncusunu da yapayım. Hemen ipimi buradan keseceğim. Hemen şöyle krem rengimi alayım iğneme. Şöyle krem ipimi aldım hanımlar. Şöyle arkadan tutuyorum. Şöyle hanımlar en aşağıdan üçüncüsünden ilk yaptığım zürafalardan şöyle en ortadakinden çıkarttım. Şöyle kenara hanımlar. Şöyle kenardan şöyle bir sıra, iki sıra, üçüncü sıradan şöyle geçiriyorum. Tekrardan aynı yerden ön tarafa alıyorum. Bu sefer hanımlar şöyle birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra ve şöyle tam ortayı bulup ortadan çıkaracağım. Tekrardan ön yüzeye alıyorum. Yine aynı şekilde bu tarafta da yerini bulup sabitliyorum. Hemen şöyle ters çevirdim. Şu alttaki ipi de alıp üçünü bir alıp burada sabitleyeceğim. Hemen burada keseyim.
Evet hanımlar, yine aynı rengimi aldım. Şöyle hanımlar, şu fazla bıraktığım ipi şöyle etrafına geçeceğim. Hemen şöyle ikiye katladım. Şöyle tutuyorum. Şu ipimi de hanımlar şöyle ilk zürafamdan sabitleyeceğim. Şöyle hanımlar. Şöyle zürafaları atlamadan hepsinden şöyle teker teker geçip etrafını bir tur döneceğim hanımlar. Şöyle tepedekine geldim. Burada şöyle tekrardan aynı yere batıp bir tane daha yapacağım. Tepenin şöyle sivri durması için bunu da şöyle aşağıya kadar inişini yapacağım. Şöyle hanımlar, hemen şu fazla ipi keseyim. Evet hanımlar, hemen şöyle motifimi ikiye katlıyorum. Şöyle karşılıklı bakan iki tane zürafayı alıp sabitleyeceğim. Şöyle iyice sıktıktan sonra motifimi şöyle düzeltip ipimi önden arkaya doğru alıyorum. Hemen buradan kesiyorum ve bir çakmak yardımıyla yakıp sabitliyorum.
Bu şekilde hanımlar. Hemen şöyle modelin ara yolu içinde nakışları vardı. Şöyle onu da göstereyim. Hemen şöyle şu boş kalan ipten sabitliyorum. Bir tane pırpır küçük hanımlar. Hemen şöyle içinden geçip tepesine sabitliyorum. Ve şöyle hiç ipimi koparmadan bir tane atlayıp bir diğerine geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Ben şöyle modelimin ara yolunu da hazırlayayım. Modelimin son haliyle buradayım. Evet hanımlar. Evet hanımlar, şöyle modelimin son hali. Şöyle de göstereyim. Şöyle hanımlar, tasarımı bana ait. Şöyle göstereyim. Yakın şöyle ekran görüntüsü almak isterseniz. Şöyle hanımlar. Şöyle iki motifi. Şöyle arka duruşu da bu şekilde. Şöyle hanımlar. Evet hanımlar, beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki yeni bir modelle görüşmek üzere. Hoşça kalın hanımlar. Allah'a emanet olun.